Çalışır. Komünizm aynı zamanda devletin olmadığı bir toplumsal düzenin yaratılacağını ileri süren anlayıştır. Fakat insanların devlet gibi dış bir güce ihtiyaç duymadan toplumsal bir düzen yaratmaları zordur. Bu nedenle toplumların komünist düzene geçebilmesi için olgunlaşması gerektiği düşünülür. Sosyalizm, komünizmin alt aşaması olup insanları devletsiz toplum düzeni olan komünizme geçmek için olgunlaştırır. Karl Marx'a göre komünizm ilk insan topluluklarındaki düzene bir dönüştür aslında. İlk insan toplulukları komünel bir yaşam sürüyordu. Bu topluluklarda üretim ortaklaşa yapılıyor ve ihtiyaca göre üretiliyordu. Her araç ve gereç ortaktı. Fakat özel mülkiyetin çıkmasıyla bu düzen ortadan kalktı. Komünizm aslında unutulan bu düzene geri dönmeyi amaçlar. Komünizmle ilgili iki temel yanılgı vardır. Bunlardan birincisi komünizm ve sosyalizmin aynı şey sanılması. Sosyalizm ve komünizm aynı siyasal ve ekonomik temelli anlayışa sahip değildir. Ekonomik bir sistem olan sosyalizmde amaç her bireyin devlet otoritesi altında eşit yaşamasıdır. Siyasal bir anlayış olan komünizmde ise devlet otoritesinin tamamen ortadan kaldırılarak her bireyin eşit olacağı anlayışı vardır. Sosyalizmde üretilen ürünler bireylerin yeteneğine göre dağıtılırken komünizmde ihtiyacına göre dağıtılır. Fakat her iki anlayışta bir gün kapitalizmin yok olacağına inanır. Komünizmle ilgili diğer bir yanılgıysa komünizmin tek akıma sahip olduğu düşüncesidir. Komünizm uygulandığı zamana ve ülkeye göre birçok alt akıma ayrılmıştır. Bu akımların her biri kendi komünist anlayışını ortaya koyar. Fakat komünist akımların ideolojik temelleri birbirine benzemektedir. En yaygın komünist akım Marksist-Leninizm'dir. Bu akım bin dokuz yüz yirmi iki ile bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Sovyetler Birliği'nde uygulanmıştır. Bu akıma göre proletarya ile başlayacak bir süreç önce sosyalizmi getirecek, ardından da komünizme geçilecektir. Sosyalizm, komünizme geçiş aşamasıdır. İnsanların komünist olgunluk için piştikleri aşamadır. Sovyetler Birliği uzun seneler iki kutuplu dünyanın süper güçlerinden biri olmuştur. Fakat kapitalizme giriştiği savaş karşısında daha fazla dayanamayarak bin dokuz yüz doksan bir yılında yıkılmıştır. En güçlü komünist akımlarından biri bin dokuz yüz otuz dört yılında başlayan ayaklanmalarla Çin'e hakim olan Maoculuktur. Normal şartlarda komünizm, Avrupa tipi üretimin gerçekleştiği, yani işçi sınıfının yoğun olduğu toplumlarda egemenlik kurulacağı varsayılırdı. Fakat bin dokuz yüz kırklı yıllarda Çin'de işçi sınıfı birkaç büyük kentte az bir yoğunluğa sahipti. En yoğun grup geleneksel köylü sınıfıydı. Bu sınıf çiftçilikle uğraşıyordu. Bu nedenle Mao, komünizmi getirecek mücadeleciler için çiftçileri örgütledi. Köylü gerillalarıyla başlayan ayaklanmalar neticesinde bir kültür devrimi gerçekleştiren Çin'de Mao tipi komünizme geçildi.
Bugün veya tarihte kısa süreliğine bile olsa komünizm veya sosyalizmin egemen olduğu devletler vardır. İsterseniz bunlara kısaca bir göz atalım. Angola, Benin, Kongo, Etiyopya, Mozambik, Somali, Küba, Grenada, Afganistan, Kamboçya, Burma, Çin, İran, Kuzey Kore, Laos, Moğolistan, Vietnam, Yemen, Arnavutluk, Bulgaristan, Çekoslovakya, Finlandiya, Almanya, Macaristan, Polonya, Romanya, Ukrayna ve son olarak da Yugoslavya. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.